Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Bobby'yi nasıl bulabileceğimizi falan. E, eğer yani bir şey açamıyorsanız, işte bir Xbox'un hani arkadaşlarınız varsa, yoksa tabii ki de Xbox'unuz varsa sadece Xbox'ta olanlar için katılı e, bir şey olabilir arkadaşlar. Çünkü bugün Bobby'yi nasıl join, e, nasıl ekleyebiliriz, size onları göstereceğim. Hemen gösterelim hızlıca. Arkadaşlar hızlıca gidip geliyorum, bekleyin. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, geldim ve siz oyun oyunları diyorsunuz. Hemen geldikten sonra bir nokta on dokuz nokta seksen nokta sıfır iki yani adamın sitesinden indirmiştim arkadaşlar. O yüzden sürüm olarak fark etmiyor. İstediğiniz zaman sürümlerinizi kullanabilirsiniz, oynayabilirsiniz. Herhangi bir sürüm kullanabilirsiniz arkadaşlar. Fark etmez. Yani herhangi bir sürüm kullanabilirsiniz. Şimdi buraya yazacaksınız. Bobby. Çok yanlış yazdım. <laughs> Şöyle yazıyor değil mi? Doğru. Bobby yazıyorsunuz arkadaşlar. on beş kırk beş yazarsanız ve gönderiyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar Bobby on beş kırk beş görüyorsunuz. Bobby yani on beş kırk beş, yani oyunlarınızı böyle işte böyle bir karakter var arkadaşlar. Yani bir yerden bulmuş oluyor. altı yüz beş ki şey coin yani. Ya fake olabilir ya İngiliz ya da gerçektir. Yani orasını bilemeyiz. Ama Borolo YouTuber olduğu için arkadaşlar onlar böyle montajlı diyorlardır. Belki montajdır ya bir şeydir. Xbox'tan kurabiliyorsunuz arkadaşlar. Xbox'unuz varsa arkadaş olarak da ekleyebilirsiniz. Bu arada zaten beni de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Açıklamada yorumlarınızı yazacağım. Açıklamada yorumlarınızı okuyacağım arkadaşlar. Her zamanki gibi yorumlarınızı bekleyeceğim. Her zamanki gibi. Yani Bobby, Codman falan. Oralara bilmem de işte yani var mı bilmiyoruz. Aa doğru lan. <laughs> Keşke onları da yapsaydık. Neyse. Bir de arkadaşlar e, benim hesabım üstünde şurada yazıyor. Yani görüyorsunuz. Bu benim Minecraft Xbox'um. Öyle bir şey gözüküyor. Kapanışı yapalım arkadaşlar. E, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sadece bunu göstermek için gösterdim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.